Hangi sebze ve meyvenin yılın hangi zamanda tüketilmesi gerektiğini nereden bileceğiz? Pardon. Herkese merhaba. İzlemekte olduğunuz ve birazdan devamını izleyeceğiniz video aslında aylar önce AxaFit uygulaması için çektiğim üç kısa videonun çekim hataları. Bu videoları AxaFit uygulamasını yükleyerek izleyebilirsiniz. Nelerden bahsettim? Bir, mevsiminde beslenme, iki, bitkisel proteinler, üç, bitkilerden vitamin ve mineral alımı. Aylardır içerik üretemiyordum. Bu anlamda belki de iyi denk geldi. Bu üç kısa videoyu izlemek için Axafit'i telefonunuza indirebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, bu bir reklam değil. yüz bin kullanıcısı olan bir uygulamadan bahsediyoruz. O yüzden buradaki seyirci sayısıyla çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Ama benim daha önce çektiğim bu üç kısa videoyu izlemek için uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulamanın linkini aşağıda bırakıyorum. Şimdi gelin isterseniz çekim hatalarını baştan sonuna kadar izleyelim. Hangi sebze ve meyvenin yılın hangi zamanda tüketilmesi gerektiğini nereden bileceğiz? Pardon. Peki hangi se- hangi sebze ve meyvenin yılın hangi zamanı üretilici üretebileceğini mi, tüketilebileceğini? Peki hangi sebze ve meyvenin yılın hangi zamanında... Ay, özür dilerim. Şöyle de bir garip olmaz mı?
Dünyamız, güneşimiz falan.
Ha. Minerallere gelecek olursak kalsiyum, demir, selenyum, çinko, hatta sodyum ve diğer tüm vitamin... Mesela bunu yazarken o en kolay yer burası dediğim yerden gol yedim. Ö S S'de de öyle olmuş.
Nereden, nereden başlayalım?
Mor, sarı, turuncu, yeşil. <laughs> Kaçırdım. <laughs> Bir de renkleri düşünüyorum kafamdan ya.